Bugün turda başlattım videoyu ama sıkıntı olmaz.
Valla Among Us videoları hoşuma gidiyor.
Aa, bu arada videolarımıza abone olup like atarsanız seviniriz. Şöyle hemen görevimizi de yapalım.
Dur ben de kamera kayıtlarına bakayım.
Dur şöyle. Aynen. Görevi yaptık.
Kamera kayıtları odası neredeydi Beyto?
Bilmiyorum. Şunu da yapalım arkadaşlar.
Ha doğru, o diğer haritadaydı.
Heh.
Burada kamera kayıtları odası yok. Evet, şurada görev varmış, şunu yapayım.
Tamam, okey.
Ya abi bak sen çok şüphecisin ha.
Şöyle gidelim biz. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olursanız seviniriz.
Abi bak sen çok şüphecisin. Yeşil.
Vallahi oğlum cidden herkes şüpheli.
Çok şüpheli davranıyor Yeşil.
Cidden ya. Herkesin ana, ana... Evet o imposter.
Cidden mi?
Ka ben şey yapıyorum. Düğmeye basıyorum.
Benim, o, evet o imposter.
Lan.
Kazandı.
Ben düğmeye basmaya gidiyordum ki seni öldürdü.
Reply, play again.
Aha, play. Oğlum hadi başlat diyek. Kimse çıkmadan başlat. Hamza yeşil başka birisi olmuş, adam pembe olmuş. <laughs>
Aa, son anda kırmızı oldum.
Hamza yeşil başka birisi olmuş. O az önceki imposter da pembe olmuş.
Ben, ben crewmate oldum.
Ben de.
Abi crewmate değil de başka bir şey diyor mu ikincisinde valla?
Cidden oğlum.
Niye crewmate diyor ki yine ikincisinde? Reply station. Hemen hızlıca yapayım.
Lan.
Çünkü ben hiç güvenmiyorum diğerlerine.
Ben bitirdim onu. Ben bitirdim Hamza. Ben onu bitirdim.
Ben de bitirdim.
Bunu yapayım mı ben?
Sen istediğini yap. Ben şu hani kapsülün içerisinden geçiyorsun ya, ben o yeri o yerden geçeceğim.
İki imposter mı var?
Hmm.
Ne bileyim ben. Arkadaşlar şöyle bir gidelim. Hadi açıl sen de. Ha, burada mıydın sen Hamza? Ben de şu görevi yapayım. Yaptım. Şurada da görev var.
Ya yanlış yaptım. Abi bu görev niye bu kadar zor?
Ben yapayım mı? Bu ne? Bu ne ki oğlum?
Yaptım. Ulan çok hızlı yapıyor. Ne? Onu da yaptım. Neyse ok bir şey göstereyim. Hazır buradaymışken bu, bu görevi de yapacağım. Ya hayır, kapalı kaldım. Alt tarafı görev yapıyorum.
Bunu yönetim. Onu da yaptım. Bayağı hızlı yapıyoruz ha. Şurada görev var mı? Evet var. Aa,
Kazandık.
ne oldu ki? Bir yanımızdaki adam ölmüş.
Sanırım oyundan çıktı.
Ben hep görev yaptım.
Arkadaşlar sanırım oyundan çıktı. Aynen oyundan çıkmıştı.
Gelirler birazdan ya. Ara.
Hadi yine yes. Yes.
Hayır sadece yes no deme.
Yes.
Disagree edersem lütfen o lütfen çık çık dedim.
My impostor.
Disagree dedim. Impostor.
Ya gay çıktı ya.
Oysa ki private değil public.
Arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz tura başlayınca biz baş tura başlayınca şey yaparız.
Tamam durdur sen. Dur başlayınca yaparım.
Arkadaşlar biz tura başlayınca videoya geçelim. Tur başlayınca videoya geçelim arkadaşlar. Tur başlayınca buradayız yine. Video bitmiyor yani. Arkadaşlar başlıyoruz. Hemen. Ah be.
Crewmate oldum ama sesim çok impo impostor gibi geldi sana değil mi?
Cidden oğlum.
Oysa ki crewmate'yim. Burada görev var mı? Yok.
Oğlum gö- oradaki görevleri yapma, her an ölebilirsin.
Hakikaten bu arada çok kesiyorlar. Dur ben şurayı yapacağım iki dakikalığına.
Orada bende görev yoktu.
H T P H T.
Şuradan geçelim hemen.
Evet dedim ben. Tamam bitti.
Şurada görev var. Hemen yapalım.
Arkadaki adam ölmüşse kimi suçlayacağımı biliyorum. Beytu çabuk düğmeye bas. Pe sarı, sarı imposter. Sarı imposter. Çabuk düğmeye bas.
Tamam tamam.
Sarı imposter.
Gidiyorum.
Çabuk çabuk.
Gidiyorum gidiyorum.
Ben gittim, tamam tamam.
Heh okey.
Çıktı oyundan. Biz kazandık.
Oğlum ya. Bir kere de şöyle düğmeli bir şey.
Sarı imposterdu. Adamı kesti. Gözümün önünde de kesmezsin pislik.
Exit game diyor. Exit game demedin değil mi?
He. Dur ben bir rengimi değiştireyim.
Ya ne demişim?
Ben bir Mira Cosme Cup'ten bir şey alacağım. Ne alayım? Burada ne var? Aa, pet var. Bir de şu bulut şapkası hoşuma gidiyor. O, onu mu alayım? Evet, onu alayım. Burada pek bir şey yok. Ver. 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 Bunu da ver.
Bunun bir de buzlu hali varmış.
Bunu da ver.
Şu lavın bir de buzlu hali var bu arada.
Bunu da ver. Bunu da ver. Pet almama son son dört yüz para kaldı.
Şey mi? Lav petini mi?
Evet. Love Pet'i değil. Ama Love Pet'ini seviyorum ben. Ben e, dört bin, üç bin üç yüz para biriktirip dükkandaki yeni ko- gelen kosmetik kuplerden alacağım. Video baş hala açık mı? Kapatsana.
Arkadaşlar biz, biz yine başlayınca videoya döneyiz.
Abi,
Arkadaşlar girdik gene tuya. Böyle bazen kesikli oluyor çünkü başlamamız için.
abi ya bir kere kırılmaz olmuyor.
Cidden oğlum ben bir kere impostor oldum ya.
Heh, şurada görev var. Şunu başlatayım da kendisi yapsın.
Oğlum şey yapma la, oradaki görevde yapma bence.
Aynen yapmayacağım. Dur bir bakacağım. Bir göz atarım.
Hayır. Bir impostorun kim olduğunu biliyorum.
Hayır hayır ben biliyorum. İmpostor mavili. Mavili impostor. Mavi impostor. Düğmeye bas çabuk.
Lan basamıyorum.
Mavi impostor.
Lan öldürdü beni, griliymiş.
kırk üç üç yüz altmış dokuz.
Şu boynuzlu.
Tamam.
Eşek herif impostor. Eşek.
Çabuk yapmalıyız. Hadi çabuk hızlı olmalıyız.
Çabuk şey yap. Arkadaşlar öldük gördüğünüz gibi, tövbe estağfurullah.
Yaptım son anda.
Heh.
Tamam. Hızlıca şimdi düğmeye basmaya gidiyorum.
Evet git. Ben de görevleri yapayım o sırada. O görev kolaydı. Beni report ettin değil mi? Şey, Somesup impostor.
Ha, biliyor zaten. Ben hep Gazete Fly'in yanındaydım.
Hadi. Ver oyun.
Yaratık gibi zorlayamıyoruz arkadaşlar. Lan sen atıldın. Hamza sen atıldın, haberin olsun. Hamza atıldı ya. Ah be.
Üstelik ben hep onun yanındaydım.
Hadi play again.
Beni suçladı bilerek. Büyük ihtimalle arkadaşıydı yoksa bu arada biliyordu ben hep onun yanındaydım.
Gelin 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 çabuk gelin. Başlatan.
O gelmez bir seviye çıkmış.
Arkadaşlar yine Arkadaşlar yine başlatınca videoya döneyiz. Arkadaşlar başladı. Ya oğlum ya cidden yeter ya.
Ya abi yeter artık ama. Kim impostordu?
Ben yine mi kıyametim?
Birisi çıktı. Şunu başlatayım da gelmek istiyorum.
Oğlum şu. Ben kimin impostor olduğunu biliyorum. Kimin impostor yalnız?
Diğeri çıktı zaten. Ben hemen düğmeye basacağım.
Düğmeye bas, böyle düğmeye. Bas bas. Ha, kim impostor?
E o tek Somesup var. Diğeri oyundan çıktı.
Dur lan, sen de olabilirsin.
Zeyto.
Neyse ne oyun.
Ha Somesup olmaz. Bana güvenme ben impostorsam. Somesup'u suçla.
Ben sonra suçladım.
Oo sen on altıya ne ara ulaştın? Ha doğru, sen daha önceden de oyundun.
Sen
Benim hesabım silindi ya. He biz kazandık.
Hamza senin ben yapacağım.
Bak o impostormuş.
Yes.
Ne?
Oğlum kaçtı da impostor oldu lan?
İyi de ben
Lan beni oyundan attı. Enter code.
ben
Hamza enter code ne enter code?
J J G
J G V
J G Y J G J Y bak Z J G Z J G Z J G
Z J G Z J G evet.
Y V G Y W G Y W G Y W G
Tamam. Y V G okey. Lan hadi. Z G Y Z J Y.
Ha.
Pardon, Z G Y yazmışım. Z J oğlum zaten şey yapıyor. Z J G
Y V Z
Z J G. Y V G. Hayır Y V G.
Y V G G.
Z J G.
Abi
Arkadaşlar geldik.
on kişi olmadan çıkmayacağım. Bana ne? on kişi olmadan çıkmayacağım.
on kişi olmadan başlatmayacağım.
beş kişi, beş kişi olmadan başlatmayacağım. Hatta altı. Çünkü iki impostor olmasını istiyorum.
Ya oğlum lan bot. Bot mu oğlum ya?
Bak ilk önce ben ee, şey T S gel uzay gemisi yapacağım. Sonra herkes, herkes gelmeye başladığında da haritayı değiştireceğim ve bitmiş olacak. Videoyu başlatmayacağım.
Ben başlatmışım. Başlat başlat Hamza.
Hayır.
Arkadaşlar kısacık bir aradan sonra.
Ne kadar çok kısacık bir ara.
Arkadaşlar başladık.
T S gelsi değiştirdim, gittim Miracle yaptım.
Hı.
Ya yine mi elmas?
Yeter ya oğlum, hep kıyamet oluyoruz ya.
Valla ben düğmeye bastım.
Vallahi oğlum, vallahi billahi yeter lan. Oğlum birisi arkamdan kovalıyor. Ben düğmeye basmaya gidiyorum. Arkadaşlar ben düğmeye basmaya gidiyorum.
Aa, Somesup impostor. Yeşilli impostor.
Bastım bastım.
Yeşilli impostor mu?
Öldürdü mü?
Evet.
Öldürdün mü seni?
E, yeşilli impostor.
Somesup yeşilli impost.
I am also love.
Ha, zaten onu biliyordum ben, o yüzden düğmeye basmaya gittim. Ben o, onun impostor olduğunu biliyordum bu arada arkadaşlar. O yüzden düğmeye basmaya gittim. Hadi lan. Birisi arıyor artık. Heh, atıldı.
Biraz sana vermiş oyunu.
Oğlum sanki gibi. Kazandık arkadaşlar. Neyse. Hemen yine başlayalım. Üç kişi olsun. Bir kişi daha gelsin yani. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars falan videoları da çekiyorum. Onları da kanalımdan bakabilirsiniz. G S L Beyto kanalım. Stumble Guys videolarım da var. Abone olup like atarsanız sevinirim. Sizi seviyorum. Bu arada arkadaşlar bir tane Stumble Guys videosuna on bin mi elli bin mi elli bin like gel, gelince e, yüz altmış liralık e, Stumble Pass'i alacaktık. Gerçek para. Başlat Hamza. Hamza başlatabilirsin.
Ya. Ha.
Ben son anda yine haritayı değiştirdim.
Oğlum ya. Nasıl bir harita? Az önceki harita mı?
Evet. Ya yeter artık ya.
Oğlum ne oldu? Oğlum vallahi yeter ya. Orada kayıp bir şey oluyordu benim tablete. Oğlum benim tablete çok garip şeyler oluyor.
Başlat şunu.
Beni attı.
Senin oyundan attı.
Arkadaşlar video burada bitsin mi?
Arkada duran imposter'dır bence.
Bence bitmesin. Arkadaşlar bence başka bir oyuna geçiyoruz.
Hı hı.
Ya hayır ya. Başka bir oyuna geçecek Hamza.
Aa.
Ya Hamza ya.
Ya az kaldı.
Ha Hamza boş yapma ya.
Ya bana ne?
Arkadaşlar Stumble Guys'a geçelim isterseniz. Duyun. Evet arkadaşlar Stumble Guys'a geldik. Kardan adam çarpması diye bir oyun modu var. İnanılmaz iyi bu arada. Siz de oynayabilirsiniz. Başlayalım hemen. Normalde beş yüz like gelirse yapacaktık ama olsun. Hep bu harita gelecek ama. Bence. Flip Mohos. Arkadaşlar şöyle hemen. Oğlum benim ben de pink yapıyor arkadaşlar. Oğlum ben de ne oluyor? Oğlum. Alsana oğlum. Birisi alsın onu. Alsana onu. Heh, aldı. Adamsın lan. Ölmedik hala. Oğlum lan. Öl lan. Elendik ya. Neyse sıkıntı değil. İsterseniz normalde oynayabiliriz. beş yüz like gelirse yaparız. Hatta bin like gelirse turnuva yapacağız bu arada.
Ama belki vallahi ben, ben sen de bana evre kızıyorsun da gerçekten bazenleri abartıyorsun. Beyto içinden konuşma. Duydum çünkü.
Oğlum çok etkinlikle gelmiş lan.
Beyto sana de sana içinden konuşma dedim.
Büyük ödülden efsanevi karakter çıkarmaya çalışıyorum burada, göstereyim. Şöyle efsanevi şu şunu çıkarmaya çalışıyorum. Bir türlü çıkmadı ya. Bu yüzden mağaza girip beleşten alacağım. Lan. Oğlum ya. Şu yapmıyormuş ya.
Kardan adam çarpması oynayak mı?
Ben girdim sonra.
Tamam. Ben de girdim.
Meteoroloji uyarmıştı. Kar yağışı başladı. Etkisi arttı. Her yer beyaza büründü.
Ya burada değil ki.
Ve aynen.
Ben neredeymiş?
H O H O.
Komşular.
Buyurun.
Ne yaparsınız?
Oturuyoruz, gel.
Birisini öldürdüm.
Girem, girmeyeyim, ayakkabılarım yeni bu.
Burada.
Ekmek almaya gidiyorum. Var mı ekmeğiniz?
Ne?
Oo, sen salondan geliyorsun.
Uy, bizimki çok iyi oynuyorlar.
Sandalyen değişmiş. Mutfağı bıraktım da salona geçtim.
İlk defa bu kadar iyi oynayan geldi arkadaşlar.
<laughs> Masaya geçelim.
Arkadaş onu al, onu al.
Kahvaltı yaptım. Daha yapacağız.
Yok, başka birisi aldı ya.
Yarın yapayım. Bu seninmiş.
Aa.
Senin üstün yaş mı yağ mı?
Aa. Aa. Aa.
Ha.
Oğlum herkes canlandı.
Kübra mı?
Bir tek biz mi canlanamadık ya?
Tamam, para vereyim de bize dağıtsın.
Aha.
Aa, inanın, inanılmaz iyi adam adam kazanmasa bile.
Ya bir tek biz mi canlanamadık ya? Hamza hadi bir sen maçta mısın?
Evet.
İkizler ne yapıyorsunuz?
Ben ben hak kazandım.
Yes. Bir kere de şey yapak.
Ben
Sana gelenler çok iyi oynuyor. Bana gelenler oynamayı bilmiyor.
Ba- bana da oluyor bazen.
bizim ev dün her şey soğuk diye şey yapmadım.
Ben zaten hiç ölmediğimden dolayı oluyor. Ve çok think yaparsa oluyor yani.
Ne yediniz kahvaltıya?
Neyse.
Sude'ye dedim ki çay suyu koydum ve ekmek almaya gittim.
Her şey dolaptan geçiyor.
Hemen başlayalım.
Yani ben hiçbirini şey yapmam. Alamamız gerekiyor.
Evet, hamur işi istiyorum.
Ya oğlum. Ölmemem lazım.
Ben onu öldüreceğim. Kafa koydum.
Yeni bir şey yapıldı, banka yenecek bir şey.
Ha, bak dün dedim daha ekmek bankayı bırak diye.
Ama yemiyorum ki uzun zamandır. Ekmek banka yemiyorum. İyi de kahvaltıda da mı yemeyeceğiz daha etçik?
Yemiyorum.
Bak yesem bile kahvaltıda benim maksimum yediğim ekmekle biliyor musun? Yarım ekmekle doyuyorum ben, tamam mı?
Hadi peki.
Ama ne yapıyorum? Daha az daha az.
Ya oğlum ne oldu az önce? Ben nasıl öldüm?
Yarım ekmekle doyuyorum. Çok mu yarım ekmek?
E bu bir öğün akşama da aynı şeyi yiyor musun?
Bu da görünmez oldu.
Ha, yemeğin şeyine bağlı.
Al onu, al al al.
Varsa ekmek yemiyorum.
Ya hay
Var yoksa
Hak kazandım.
koşsana ya.
değil mi? Yemeğin
Bir kere de ben kazanayım şu maçı ya.
İşte günlük öğüne ekmekler bence.
Hadi bir kişi daha gelsin.
Atıştır.
İşte akşam bir şey yapıyorum ya, Mesela bak burada kahvaltı ekmek yemiyorum.
Yes be, hak kazandım ben de.
Ben hiç ekmek
Seninle oynayınca daha iyi oluyor Hamza.
Bir tane yerim tamam doyarım.
Bazen ben de yiyorum ama olmasın.
Ben onu zaten yemem. Bir daha yeşilli de olur.
Ya bu arada çok kötü, ben hiç sevmem.
Geçen bir canım hayır maşallah. Sen böyle göstermeyi gibi.
Yok ama.
Maşallah.
E baba akşam Hamza diyor ki diyor ben pilavı yiyeceğim diyor altı tane sekiz tane yumurta. Gerçekten öyle kaynatan şey on tane de yesin, yirmi tane de yesin adam haşlanmış yumurta yerse sadece kahvaltıda adam doymuyor. Vallahi.
Aa, bu iyi oynuyor. Aslında beni canlandırsa çok iyi oynayacak da öldü.
Öldürdüler öyle bir kişiyi.
Heh, ya. He, ben, ben bizim takım zaten kaybetmiş. Ben de birisi hala yaşıyor sandım.
Ha, kazandık. Kazandık bu arada arkadaşlar.
Beyto kardan adam çarpmasında kardan adam veriyor mu kazanınca?
Hamza, hadi ödevin başına.
Bilmiyorum. Yok, vermiyor.
Tamam.
Birazdan bak kitap bulacağız, kitap okuyacağımız.
Hep hep mi?
Evet.
E, yarın anlatacak mısınız?
Ha, tamam.
Evet. Çok iyiydik. Devam et. Al bakalım. Bir tane mi?
Ya.
Neyse.
Canlandırmayı bilmiyorlar ki ya.
Ya oğlum hep de bu geliyor. Başka bir şey geldi yok ya.
Evet al onu al. Helal.
Oynayak yine geç.
Denizli'ye kar yağmış.
Ha. Arkadaşlar videolara atıp abone olursanız seviniriz. Yapmak zorunda değilsiniz. Teşekkürler. Allah inşallah iyi oynarlardır bunlar. Ananı, Ananı öldüm. Bu görünmez olmuş. Heh, geldi bey. Heh, geldim. Ananı. Ya öldük ya. Ya oğlum ya. Şunlar da iyi oynasa. Tak kazandık. Vallahi ben canlandım mı bilemedim ama garip şeyler oluyor bu arada. Arkadaşlar bu turdan sonra video bitsin.
Başlayacağız birazdan. Başladık. Herkes tek bu arada burada.
<laughs> Oo, çok iyi çaktım adamı.
Öyle çakarlar lan.
Ölmedim.
Ölmedi ya. Ananı öldüm ya.
Hayır. Öldüm.
Arkadaşlar video burada bitsin.
Aslan iki nokta sıfır canlandı.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.